Evet.
Başladı mı?
Gürol Kılıçtaş'ta yollardayız. doksan yedi model Broadway'imiz.
Evet, şu an e, Sason Batman yolundayız. Dördüncü viteste. Hızımız altmışta.
Şeritten çıkmadan.
Şeritten biraz çıkmış olsam da şu an şeride tekrar geri döndüm.
Gazı kes.
Ne?
Az az az.
Biraz yavaşla baba.
Aga beşe atayım ya.
Yok ya, atma, iyi böyle.
Ay yok. İyi böyle iyi.
Gökhan atıyorum beşe.
At.
İyi böyle reis.
Gökhan!
Reis iyi.
Gökhan atıyorum!
<laughs>
Atma lan.
<laughs> Evet. Ee, evet, Sason çayı yanımızda.
Deremiz var yan tarafta. Aydınlık çayı. Diğer adı.
Gayet güzel.
Hoştur.
Ee, bunun dışında ne diyebiliriz? İşte Broadway'deyiz. Ee, hiçbir sıkıntı yok. İşte iki bin beş yüz devir. Gayet uygun. Dördüncü vites.
Bak şimdi çok güzel gidiyor mesela.
Şu an iyi mi aga?
Ee,
Yani durumlar böyle Sason'da.
İyi, sizlere iyi günler diler. Hayırlı yolculuklar sunarım.
Zengin <laughs> zenginler ölsün. Broadway'den selamlar.